Haram Helal Endişesi. Profesör Doktor Hakkı Ünal. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ey insanlar! Allah temiz yani tayyiptir. Ancak temiz olanı kabul eder. Allah elçilerine emrettiği şeyi müminlere de emretmiş ve Ey Rasuller! Temiz, helal olan şeylerden yiyin ve salih amelde bulunun. Şüphesiz ben sizin yaptıklarınızı bilirim. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz ve helal olanından yiyin buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra şöyle devam etti. Bir adam ki uzun sefere çıkmış, saçları dağınık, üstü başı toz içinde, ellerini göğe açmış, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor. Halbuki yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, velhasıl haramla beslenmiş. Böyle birinin duası nasıl kabul olunur? İslam dininde Allah ve Resulü tarafından yapılması uygun görülen ve görülmeyen davranışlar, genel olarak helal ve haram kavramlarıyla ifade edilmiştir. Dinimizde helal ve haram kılma yetkisi esas olarak Allah'a aittir. Onun kutlu elçileri, yüce yaratıcının koyduğu kuralları insanlara ulaştırmak, bunların sınırlarını ve uygulama biçimini onlara öğretmek ve bu kurallar kapsamına giren, ancak Cenab-ı Hak tarafından detaylı olarak açıklanmamış hükümleri bildirmekle yükümlüdürler. Şüphesiz bu hükümler arasında onların da yasak ve mübah kıldıkları hususlar bulunmaktadır. İslam'a göre eşyada asıl olan ibahadır. Yani Allah'ın yarattığı şeylerde mübahlık ve helallik esastır. Haramlarsa bu mübahlıktan istisna edilen şeylerdir. Örneğin Araf suresinin yüz elli yedinci ayetinde Hazreti Musa'nın tebliğ görevini yerine getirirken kavmine iyi ve temiz şeyleri helal, pis ve kötü şeyleri haram kıldığı bildirilir. Aynı şekilde Cenab-ı Hak, insanlardan verdiği rızıkların temiz ve pak olanlarını yemelerini istemektedir. Buradan özellikle yiyecek ve içeceklerde temiz ve iyi olma vasfının helalliği, pis olma vasfının da haramlığı doğurduğu prensibi ortaya çıkmaktadır. İşte Cenab-ı Hakk'ın insanoğluna bahşettiği sonsuz nimetler içinde istisna kılarak yenmesini haram saydığı şeyler, Maide suresinin üçüncü ayetinde şöyle sıralanmıştır. Ölmüş hayvan, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilen hayvanlar, boğulmuş, darbe sonucu yüksekten düşerek, boynuzlanarak veya yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanarak öldürülmüş hayvanlarla dikili taşlar üzerinde putlar için kesilen hayvanlar.
Buna Maide suresinin doksanıncı ayetinde yer alan içki yasağı da eklenirse, Kur'an-ı Kerim'de yiyecek ve içeceklerle ilgili yasakların neredeyse tamamı sayılmış olur. Hazreti Peygamber'in bu ayetleri açıklama bağlamında yenmesini yasakladığı yırtıcı hayvan ve yırtıcı kuşları da ilave ettiğimizde, yaratıcının milyarlarca nimeti arasında haram kılınanların bir elin parmaklarını geçmediğini görürüz. Tabiatıyla diğer nimetler söz konusu olduğunda biraz önce ifade ettiğimiz pis temiz, başka bir ifadeyle sağlığa zararlı veya yararlı ilkesini de helal haram bağlamında hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekir. Helal haram koyma yetkisi kendisine ait olan Yüce Allah, din adına hareket eden bazı kimselerin, kendisinin haram kıldığı şeylerin dışında haram helal ihdas etme girişimlerini şu ayetiyle uyarmaktadır. Ne dersiniz? Allah'ın size indirdiği rızkın bir kısmını haram ve bir kısmını helal kıldığınıza göre, Allah mı size izin verdi, yoksa Allah'a iftira mı ediyorsunuz? İslamiyet'in helal haram sınırı en çok insanlar arası ilişkilerde ortaya çıkar. Birey olarak dinimizin öngördüğü üstün bir ahlaki kişiliğe ve erdemli bir hayata sahip olabilmek ve toplum olarak huzur içinde yaşayabilmek ancak bu sınırlara uymakla mümkün olacaktır. Onun için Cenab-ı Hak haksız yere insan öldürmeyi, zulüm ve haksızlık yapmayı, başkalarının malını haksız yere yemeyi, hırsızlığı, faiz ve tefeciliği, rüşveti, aldatmayı, israfı ve cimriliği, zinayı, zina iftirasını, mahrem kişilerle evlenmeyi, terörü, bozgunculuğu, yalancılığı, yalancı şahitliği, kumarı, gizli ve açık bütün kötülükleri yasaklamış, yani haram kılmıştır. Sevgili Peygamberimiz de bu doğrultuda, Müslümanın Müslümana malı, ırzı ve kanı haramdır. Kişiye şer olarak Müslüman kardeşini küçük görmesi yeter buyurarak, insanın dokunulmaz olan temel haklarına tecavüzün haram olduğunu açıklamıştır. Kur'an'da ve Hazreti Peygamber'in sünnetinde yer alan yüzlerce dini, ahlaki emir ve yasaklar, insanlar arası ilişkilerde Müslümanların dikkat etmeleri gereken helal haram sınırına işaret etmektedir. Farkına varılabileceği gibi yeme içme alanında çok sınırlı olan haramlar, toplumsal alan söz konusu olunca alabildiğince artmaktadır. Bu da dinimizin bireysel ahlaka ve toplumsal huzur ve barışa son derece önem verdiğinin bir göstergesidir.
Helal haram endişesi Müslümanın en belirgin özelliklerinden biridir. Onun için her Müslüman yediğinden, içtiğinden diğer insanlarla ilişkilerine, bireysel hayatından aile ve toplum hayatına kadar her alanda helal haram sınırına dikkat etmek zorundadır. Çünkü o buna dikkat ederek gündelik ve ticari hayatında yalan söylemez, kimseyi aldatmaz, rüşvet almaz, kimseye haksızlık yapmaz, yaptığı her işi en iyi şekilde yapmaya gayret eder. Başta ailesi olmak üzere kimseyi incitmemeye, kırmamaya özen gösterir. Kimsenin olmadığı bir yerde de kendisini her zaman gören, gözetleyen Cenab-ı Hak'tan haya ederek harama el uzatmaz. Çoluğunu çocuğunu helal rızıkla yetiştirmeyi en büyük sorumluluk kabul eder. Kanunlar izin verse de vicdanının izin vermediği, insan olarak kendisini rahatsız eden her davranıştan uzak durur. İşte böyle bir Müslüman, Allah'a karşı saygılı, onun emir ve yasaklarına, yani helal ve haramlarına titizlikle uyan bir kişi olarak, Cenab-ı Hakk'ın fazilet bakımından en üstün saydığı müttakiler zümresinde yer almaya hak kazanır. Buraya kadar anlattıklarımızı başta zikrettiğimiz hadis bağlamında özetlersek, Allah ve Resulü bizden şu üç şeyi istiyor. Bir, helal rızık. İki, helal iş yani ameli salih. Üç, halis yani samimi dua. Duanın samimi ve kabule mazhar olabilmesinin ilk iki şartın yerine getirilmesine bağlı olduğu da hadisten anlaşılmaktadır. Cenab-ı Hak'tan makbul dualara mazhariyet niyazıyla.